Evet arkadaşlar, bugün Züleyha'ya bir şey aldım. Züleyha'nın kesinlikle bundan haberi yok. Şu an çok heyecanlı, merak ediyor.
Evet. Evet, çok mutluyum. Çok mutluyum.
Evet. Ee, bence buna çok sevineceksin. Çok hep istediğim bir hediye ama annem bir türlü sana almıyordu.
Evet.
Bugün ben sana almak istedim senin haberin olmadan. Şimdi kapat gözlerini, sana vereyim, tamam mı?
Tamam.
Bak kesinlikle açma gözlerini ama.
Tamam.
Aç bakayım.
Çok beğendim teyzeciğim.
Evet, ben Züleyha'ya tırnak aldım. Takma tırnak aldım böyle pembeli.
Açayım.
Şimdi birlikte onu takalım Züleyha, değil mi?
Evet.
Şimdi değil, nerede?
Güzelmiş.
Yere mi düştü? Ha, yere düştü aynen. Yapışkan da böyle. Şimdi Züleyha'nın tırnaklarına takarken birlikte video çekelim değil mi Züleyha?
Bu, bu, bu burada tırnaklar var.
Evet, pembeli oje sürmüşsün.
Hı hı.
Tamam, şimdi bunu açıp birlikte takalım değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi birlikte Züleyha'nın tırnaklarını yapalım. Şimdi tek elle açmaya çalışacağım. Züleyha yardım et. Sen aç istersen, sen aç.
Tamam, açayım. Canım ben de.
Açarsın ya, böyle çok şey olmasın. Dur dur. Bak karışmasın ama.
İşte açtım.
Ama ben de öyle açabilirdim. Oldu şimdi. Bunu yere dökelim şimdi, parmaklarına göre yapalım.
Hepsini dökelim. Bir, bir tane buna, bir tane buna.
Evet.
Hepsini yapacağız.
Evet evet. Dur. Çıkar bunları. Bunu da çıkar. Evet, şimdi tırnaklar burada. Şimdi
Bu, bunlara bak, küçük küçük.
evet, şimdi ayarlayalım ama bu, bak bunlar büyük. Bunlar senin tırnağına olamaz, tamam mı? Bunları bir kenara ayıralım. Zaten iki tane fazla. Bunlar şimdi, bunlar senin baş bu. Yok, bu parmağına getir. Oluyor mu bakalım? Olur değil mi?
Evet, oraya bak oluyor.
Evet ama işte şimdi tek elle nasıl yapacağım? Arkadaşlar şimdi tek elle hem yapıştırıp hem video çekemediğimiz için yapıştırıp hemen geliyoruz değil mi Züleyha?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi taktık, böyle tutuyorum iyice yapışması için.
Evet.
Bakalım biraz böyle tutalım değil mi Züleyha?
Evet.
İyice yapışsın diye sonradan kalkmasın. Daha çok işimiz var. Daha dokuz tane parmak var Züleyha.
Bir, bir sürü parmak var.
Evet.
Evet arkadaşlar, iki tane kaldı. Bunu da yapacağız şimdi.
Evet, şimdi üç tanesini taktık. Nasıl oldu? Bence güzel oldu değil mi Züleyha? İki tanesi kaldı. Onları da takıp hemen geliyoruz.
E bak küçük küçüklerini buraya takacağız.
Yok, bunlar bak. Bunlar daha küçük. Bu oraya takılacak. Başka bakayım.
Bak bir.
Bu da buraya takılacak. Şu ikisini buraya takıp geliyoruz hemen.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Züleyha'nın bir eli bitti. Bir eli kaldı şu an. Nasıl oldu Züleyha? Göster bakayım kameraya. Çok güzel oldu. Bir de böyle göster.
Güzel oldu değil mi? Beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Şimdi diğer el... Evet arkadaşlar, şimdi son iki tane Züleyha'nın parmağı kaldı. Onları da yapıp...
Yine iki tane değil mi?
Evet, iki tane var. Bir, iki. Bunun da yapışmasını bekliyoruz şu anda.
Evet. Sonra bunu yapacağız, yapacağız.
Bence gayet güzel gittik değil mi Züleyha? Ama çok yorulduk.
Evet. Evet.
Ben çok yoruldum, evet. Ama iki tane kaldı neyse ki.
Biliyor musunuz? Biliyorsunuz arkadaşlar, çok yorulduk bile.
Evet, çok yorulduk.
Arkadaşlar ka kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Bye bye.
Arkadaşlar şimdi yapışkanı yapıştırıyorum. As bakayım Züleyha tırnağına hangisini koyuyoruz şimdi? Nerede kaldı Züleyha?
Evet, bir tane kaldı.
Evet, bu da yapışmasını bekleyelim.
Aa.
Bitti neyse ki değil mi? Çok az kaldı. Ama güzel oldu bence değil mi? Göster kameraya. Ben beğendim. Sen beğendin mi?
Efendim beğendim.
Evet, güzel oldu. Bir tane kaldı. Bunu da yapıp bitiyoruz.
Evet, sonra video çekiyoruz.
Evet. Şu an zaten videodayız Züleyha. Bunu da yapışalım. Dur bekle. Dur. Evet, bu da biraz beklesin. Sonra bitiyor. Değil mi?
Evet, sonra yiyoruz.
Hayır ya, daha saat erken. Ne uyuması?
<laughs>
Bu da yapışsın.
Sonra tamamdır.
Evet, sonra bitiyor. Yapıştı mı acaba?
Kalıbı yapıştı.
Değil mi?
Evet.
Yoksa böyle tuttum, tutuyorum acıyor diye mi? He. Yapışıyor arkadaşlar. Onu bekliyoruz şu an. Bence yapıştı artık.
Kalema.
Evet. Bitti arkadaşlar. Nasıl oldu Züleyha'nın tırnakları? Göster böyle, öyle yapma. Evet, bir de bu şekilde göster. Bu şekilde. Parmakları öyle yanaştır değil mi? Çok güzel oldu bence arkadaşlar.
Evet, çok güzel oldu.
Arkadaşlar şimdi tırnak yapıştırmamız bitti şu anda. Züleyha bu şekilde göster bakayım. Bu şekilde. Evet, parmaklarını yakınlaştır. Bence gayet güzel oldu ama arkadaşlar sadece Züleyha hevesini alsın diye bu seferlik aldık ona. Züleyha da bana söz verdi, bir daha tırnak istemeyeceksin değil mi? Onları da yarın ya da bu akşam çıkartacağız. Sen biraz öyle hevesini al, tamam mı? Bir daha istemeyeceksin değil mi Züleyha?
Evet.
Söz ver.
Sen.
Evet. Gel son kez kameraya göster. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Like atmayı,
Söyle Züleyha.
tintine basmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.